Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle evde pratik ev pidesi yapacağız. Kaşarlı, sucuklu güzel bir tarif olacak. Bayılacaksınız. Kolay hem de. Öncelikle onu paylaşmadım. Bir ekmek hamuru hazırlıyorsunuz. Mayalandıktan sonra başlıyorsunuz. Böyle açıyoruz hamurumuzu. Arasına tereyağı sürüyoruz. Dilimlenmiş kaşarlarımızı üzerine sucuklarımızı koyuyoruz. Aynen böyle benim katladığım gibi siz de katlıyorsunuz. Çok kolay bir tarif. Böyle kenarlarından güzelce katlıyoruz. Ve tepsimizi alıyoruz. Tepsimizi aldıktan sonra kenarlarına soğuk su sürüyoruz. Su sürmemizin sebebi daha yumuşak olması ve ekmek gibi kızarmasını istediğimiz için. İstersen isteyen yumurta da sürebilir kenarına ama bence su sürüp pide görüntüsü vermek daha da güzel. Fırınımıza koyar, koyuyoruz. Fırınımıza koyunca altına ben böyle bir tavam vardı. Onunla beraber su koydum. Siz de ısıya dayanıklı bir camla da veya başka bir şeyle de koyabilirsiniz fırınıza su. Çok kolay. Ve işte gördüğünüz gibi tel tel ayrılan ev pidesi. Kolay ve güzel bir tarif oldu. Afiyet